Allah. Herkese merhaba, Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer arkadaşlar. Bugün yine Minecraft avımızın kaldığı yerden devam ediyoruz. En son ben ev yapmak isteyeceğim artık ya, yeter. Düzlük bir alan bulsak güzel olur ha şunlara. Vallahi köy. Biz bu köye gitmiştik ya abi. Ben kaç gitmiştik. Unuttum. Burada çukur var, buraya girmeyelim. Allah! Sıkıntı yok. Sopam var. Geliştim ben bu haritada. Allah, al işte örümcek, al işte zombi. Ben nasıl öldüreceğiz şimdi biz bunu böyle iki saat. Örümcek de gelir birazdan. Oğlum ölsene ya. on beş kez mi vurmam lazım? Örümcek geliyor arkadaşlar arkadan herhalde. Allah. Aa, lan oğlum öleceğim öleceğim, hayır hayır. Ölmüyor arkadaşlar, nasıl bir zombi bu he? Oh be, kaçtım. Yemek. Aa, tamam tamam, yemeğimi yedim. Dur lan, canımın dolması lazım. Abi ben çölün ortasına evimi yaparım ya. Abi nasıl zehirli çıkıyor Allah aşkına. Şimdi arkadaşlar biraz ekipman için odunum falan varmış. Şunlardan bir uzaklaşayım da ondan sonra bakarım ekipman için bir. E, çünkü hem alet edevat için odun toplayacaktık hem de e, ev için odun toplayacaktık. Allah, her tarafta yaratık, her tarafta. E, çık buradan, çık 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 çık. Creeper patlayacak. Geliyor mu Creeper? Şurada bakalım arkadaşlar. Hem odunumuz vardır ya. Tam tam var. Çok var hem de. Hem ekipman için hem de ev için odunumuz var. Ee, hemen şuradan bir gidelim. Sanki ben bunu da ev yaptım diye bir şey hatırlıyordum lan. Abi son videoyu niye izlemedim ben? Kaldığımız yeri bilmiyorum. Ben burayı yaparım ev. Dümdüz alan. Arkadaşlar. İnsan oğlum attan he. At kal orada. Ee, bir dakika, ne yapıyorum lan? Allah, bebek zombi, öyle bir korktum ki. Hayır hayır hayır. Abi suya koş, suya suya suya. Lan oğlum suya koş ha. Abi çok fena korktum arkadaşlar ya. Böyle bir korkma yoktu. Siz görecektiniz benim halimi. Bir dakika. Nerede lan bu bebek zombi? Geliyor mu peşimden?
Çok fena korktum arkadaşlar ya. Onun geldiğini gördüm de. Bence bu suya gelmedi. Çünkü diğer zombilere göre bunlar şimdi birazdan boğulmuşa döner. Ben yine Allah vat derim. Abi at uzaktan uzaklaştım ya. Ya yine mi geldi lan bu çürük et? Canım dolmuyor bir tek. At nerede? Atı ben attan alıp ben buradan kaçarım. At yok. Ha tamam, gördüm. Gördüm orada küçük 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 zombi gelmesin. Ne oldu lan küçük zombi? Hakikaten gitti mi küçük zombi? Bin dedim. Koş at. Evet arkadaşlar, ee, şimdi şöyle bir gidelim. Artık ben bu köy, ben bu çölde yaşarım. Gerçekten ben bu çölde yaşarım abi. Bu köyde yaşarım ya. Buraya evimi kuruyorum. Artık bıktım yani. Ne diyeyim, evsizlik gerçekten kötü. Bir de buna çit yapmamız lazım. İp yapmamız lazım. İki de nereye gidiyorsun oğlum ya? Gel şuraya. Oğlum canım çok az kaldı. Ben bir tane daha yerim bundan. Bak bu da zehirli çıkacak arkadaşlar kesin. Bu zehirli çıkacak o zaman ha. Sonunda canım dolabilecek. Ee, şöyle biraz ilerlere gidelim. Tamam, bu boşluk alan güzel. Ee, hemen ben buraya o zaman durmadan direktmen bir ev yapmak istiyorum. Akşam olmadan bir de şöyle bir evimi yapayım. Tamam. altmış dört oldu. Çok böyle büyük bir ev yapmak istemiyorum. Lan buraya. Heh. Şimdi arkadaşlar şuradan şu atı yine buraya koyalım ve akşam oluyor. Ben kesin bittim bu sefer. Hemen e, evet daha iki tane daha odunumuz var. Şöyle yapacağım. Hemencik kapı yapmaya gerek yok ama bence bu bana yetmeyecek gibi duruyor abi. Bugün de burada kaldık var ya. Eğer arkadaşlar böyle zor durumda kalırsak şu karşıdaki köyde artık kalacağız. Mecbur e, tekrar sonra buraya geleceğiz. Evet. Burada böyle olacağını biliyordum. E, hemencik o zaman şunu, şunu çevirelim. Ben bunu ekipman için kullanmıştım da artık zaten etrafımız bol. Ata vurdum. Benim tepkim çok komikti. Keşke bu facecam'li video olsaydı tep tep tepkimi görseydiniz. Konuşamadım. Akşam oluyor ya. Bebek zombi falan çıkacak bak. At soksak <laughs> evin içine mi koysak atı? Oha, orada üç tane zombi birden oluştu. Ya yetmeyecek mi? Yapma bunu, yapma. Yapma, yetmedi.
Atı da alalım da. At da gel. At gel. Orayı da bari e, kumdan kaplarız. En azından bugünü bu kadar geçireceğiz. Abi ağaç şey zombi zannettim lan abi, ne kadar ben Minecraft'tan korkmaya başladım artık. Şuraları bir kapatalım ee, şeyle. Okey. Bugün burada geçireceğiz. Yatağımız da var, sıkıntı yok. E, at hiçbir yerden çıkamıyorsun değil mi? Uyuyalım. Ne yatak çok uzakta. Tamam. Aslında var ya, çimleri e, biçeceğim ve direkt yatak koyarım oralara daha hızlıca. Evet, artık daha hızlı şey oldu. Ben yatağımın olduğunu unuttum, o yüzden köyde geçiririz dedim. Ama baktım ki yatağım varmış. Hemen buraları yatakla, evet, çok kolay bir şekilde alabiliriz ama böyle de uğraşıyoruz biraz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Konuşamadım. Ee, siz anlamışsınız ne dediğimi. Her gün diyorum. Like atıp abone olun lütfen. iki yüz on bir abone olduk. Ee, at sen burada kal. Ben o arada birazcık arkadaşlar şey yap. Buralardan birazcık odun toplayacağım ama elimle toplayayım. Çünkü sopayla toplarsak şimdi daha şey olur. En azından tamam, hem açık hem de e, bundan olursa da olsun ki yani anlatamadım ne dediğimi de. Hem turuncu renkte hem bu odundan olsun hem de bu odundan olsun, yani fark etmez ama yeter ki evin etrafı odun ve kapı falan olsun. Çatısını da yapacağım. Çatısını. Çatısını da yapacağım. Yeter ki olsun ya. Ev olsun abi.